Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte İstanbul'daki en düşük puan almış işletmelere gidip test edeceğiz ve deneyimlerimiz sonucunda işletmeyi biz de puanlayacağız. Bakalım gerçekten de aldıkları puan kadar kötüler mi? Ben kusacağım, çık çık çık. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için videomu beğenmeyi unutmayın. yirmi bin like'a serinin ikincisi gelir. İşletmeleri görmek için çok sabırsızlanıyorum. O zaman vakit kaybetmeden hemen ilk durağımıza gidelim. İlk işletmemiz olarak İstanbul'daki en düşük puanlı otellerden biri olan otele geldik. Otelin Google'daki puanı iki nokta bir ve yorumları gerçekten çok kötü. Hatta şöyle birkaç tane yorum size okumak istiyorum. Odalar leş içinde, her taraf tahta kurusu kaynıyor. Böceklerden uyuyamıyorum. Verilen parayı kesinlikle hak etmiyorlar. Kesinlikle gelip kimse kalmasın. Cidden rezalet. Çok pis bir otel, bildiğiniz genel... <laughs>
Ya bu nereye götürüyorsun beni?
Demiş ki çok pis bir otel, bildiğiniz nokta nokta asla ve asla konaklanılamayacak bir mekan demiş. Kesinlikle çok kötü. Hiç kimseye tavsiye etmiyorum. İçerisi böcek kaynıyor.
Duşlar kırık, hiç hijyenik değil ve en kötüsü tahta kuruları kolunda çıkan izlerden dolayı. Hızlı bir şekilde hastaneye gittim. Tahta kurusu ısırığı olduğunu söyledi.
Kollarım mahvoldu. Aşırı derecede bakımsız ve kötü bir yer. Kimseye tavsiye etmiyorum.
Aşırı sinirlenmiş, dört tane daha yorum atmış sığmadı diye. Tahta kurularından bahseden çok fazla insan var. Aşırı merak ettim. Birazcık da gerildim yani. Şimdi
Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum.
bir de gideceğim böyle bir otele, para ödeyeceğim arkadaşlar. Sizin için. O yüzden ben giderken siz de kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Gidelim Müco. Sen de geleceksin.
Ne?
<laughs> Müco çok istekli arkadaşlar. Hep böyle bir otele gitme hayali varmış. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Müsait odanız var mı?
Tek kişi mi, çift kişi mi?
Çift, iki kişi.
Var.
Ee, bir saat lazım bize.
Fark etmiyor canım. beş yüz lira.
Bir saatte mi beş yüz lira?
Evet.
Tamam, kalacağız.
Kimlikleriniz
Tek kimlik versek olur mu?
olmaz.
Benimki arabada, çantamda.
Kimlik sana verir.
Ya dışarıdan o kadar kötü durduk ki.
Arkadaşlar.
Allah kahretmesin seni ya.
<laughs>
Beni niye böyle şeylere alet ediyorsun ben anlamıyorum ya. Hayır ne bir gün kalacağız ya. Niye bir saat durup çıkacağız diyorsun ya.
Ya belki daha ucuz <laughs> söyler diye <laughs> söyledim.
Ya niye ucuz söylesin? beş yüz liradan daha ucuz ne, ne olabilir yani?
Arkadaşlar şu an kimliği almaya gidiyorum ve inanılmaz derecede böyle suratı asık bir adamdı. O yüzden biz direkt resepsiyondan girip otel odasını çekmeye başlayacağız. Orada görüşürüz. Korktum. Şimdi odaya geldim arkadaşlar. Şöyle bir şey açayım. Müco sen de gel kanka. <laughs> Biraz duymasınlar. Şöyle bir ilk izlenimi size göstermek istiyorum. Bir çekebilir misin kanka şuraya? Yatağı falan.
<laughs> O çıkıyordur ha.
Aman Allah'ım. Aa, bu da çıkıyor. Ay, yemin ederim bu tavan çöker.
Benim can güvenliğim yok.
Yani şöyle bir baktığım zaman şu perdeler falan. Manzarası nasılmış?
Yani Ümraniye normal manzarası. Şurada zaten yastığın üstünde kıllar falan var. Kim bilir ne zaman değiştirdiler. Şöyle şunu bir kenara koymak istiyorum. Şunu kaldıracağım çünkü. Şu anda ben bayağı böyle anksiyetem tetiklendi. Çok temiz düzenli değilim Başak Burcu olmama rağmen ama yani burada böyle ortamlara asla şey yapamıyorum. Şimdi çok izninle ve korkarak <laughs> kanka şuraya girmek istiyorum. Yani kaç yılından kalmasın sen. Gerçekten elle tutulur bir yanı olsa onu göstereceğim ama <laughs> buradan iki dakika.
Buradan gelecek hava direkt kanser olmayı.
<laughs> Şöyle bir kanka gel. Gerçekten dokunmak istemiyorum bu arada ben buraya.
Ben girmek istemiyorum direkt.
Şöyle bir banyo. Zaten bu tasarım, imalat, müteahhit bey.
Ne yaptın?
Bu böyle <laughs> bu böyle kapanmıyor. Direkt arkasında musluk var. Evet, aynamız ben. Yani bir tane bile kanka şuna baksana. Bir... <laughs> Ne o?
Ne?
Bak beni korkutma, tahta kuruları diyorlarmış. Oo. <laughs> Çok korkunç. Ay.
Oğlum buralar yorganı toplama sıkıştırmışlar.
<laughs> Benim düzen aynen böyle. <laughs> Bir katlayamamış mısınız ya? Allah Allah. Şimdi ben şu banyo turumu izninizle gerçekleştireceğim. Bu tasarım harikası banyoyu. Mükemmel. Gerçekten şurada şöyle bir şey var. Bu ne ya? Bismillah.
Kanka bu ne ya?
Sonsuzluğa giden bir şey var burada. Oha arkadaşlar siz görebiliyorsunuz, ben göremiyorum ne var orada. <laughs> Delik var ve buraya bağlanmıyor.
Buzuk tutuyor.
Bak tasarım harikası banyoya. Gel. <laughs> Kapı sökülecek bak. Bir kere daha yapsam kapı tamamen çıkacak. Burada banyo yapan <laughs> yani temizleniyor mu? Allah'ına mı kavuşuyor belli değil. Kanka gel şöyle sana açtım kapıyı.
Ya böyle bir otelde benim niye kaydım var ya?
<laughs> Niye benim? Ay oturamam ben buraya. Benim niye var asıl? Benim neden var? Yani korkunç gerçekten.
Yatağı kaldırsana bakalım, yatağın altına bakalım.
Kanka yatağın hepsini kaldıramam.
Niye?
Midem bulanır.
Peçeteyle yap işte.
Müce bana ne yaptırıyorsun ya? Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, en temiz yer burası. Burada yaşayabilir.
<laughs> Ay kusacağım. Böyle gidelim, böyle bırakıp gidelim. <laughs> Abi çok kötü. Burası çok fena. Ay kanka yapma. <laughs> Ben kusacağım. Çık çık çık. Çık kanka. Çıkalım buradan. Arkadaşlar gerçekten iyi değilim. Dakikalardır kendime gelmeye çalışıyorum. Gerçekten abartmıyorum.
Mücahit de çok kötü oldu.
Çok <laughs> gayet elit, gayet temiz, fresh.
Yo, ben gayet iyiyim ya. Gayet nezih bir ortam. Yatağın ortasına resim falan çizmişler baya.
Onu gördüm. Bana zaten bir şeyler oldu. Tekrar zihnimde canlansın istemiyorum bu anılarım.
Ve sen o yatağı kaldırdın ya. Yatağın ortasına sıçmışlar.
Ya! Ya!
Sus, öyle bir şey yapmadım.
Sabahtan beri elimin yirminci yıkayışım.
Şimdi burayı ben de puanlayacağım ve bir tane yorum yazacağım sizinle birlikte. Odaya puanım bir. Hizmet birdi çünkü resepsiyondaki adam da çok kötü davrandı. Yani bence tavrı hiç hoş değildi. Konum olarak herkes bir vermiş. Bu kadar kötü bir otelin konumu güzel olsa ne yazar? Konum olarak iyi yani, şimdi ben bir vereceğim ama konumunun iyi olmasının hiçbir önemi yok. Yorumumu yazıyorum. Gerçekten rezalet, hayatımda gördüğüm en kötü otel. Buraya gelen ve gece kalan sabah uyanamaz. Bir de resepsiyondaki yaşlı moruk çok sinirimi bozdu. Vallahi attım cidden. <laughs> Çok kötü. Puanımı da verdim. Hiç nazik olamayacağım. Kazandığı para helal değil ya.
Gerçekten.
Evet, sıradaki işletmemiz bir tane restoran ve burada bana canım ablam Tuğba Eroğlu eşlik ediyor.
Dedim yemek varsa ben gelirim.
Aslında yani yemek zevki sonuçta tartışılır bir şey ya. O yüzden sen de bir deneyimle, sen de bir deneyimlerini paylaş istedim.
Buranın puanı ne?
Buranın puanı bir nokta yediymiş.
Tartışılmaz o zaman.
<laughs>
Böyle bir puanlı bir işletme tartışılmaz. Beni neden buraya getirdin?
Ya ama
Neden yüksek puanlı bir yerde yokum ben?
şimdi size birazcık yorumlarını da okuyacağım.
Ay içim açıldı.
İşçilerin hizmetleri çok yavaş, yemeklerinde hiç tat tuz yok. üç tane dürüm için yarım saat bekledik. Tabak sunumları güzel ancak lezzet sıfır, fiyatları makul demiş. bir puan vermiş. Öncelikle istediğimiz pişi tabağı menüde üç adet yazıyor. iki tane geliyor. Sorduğumuzda da büyük yaptık deniyor. Bir salatalık gelmiş, dünden kesilmiş. Gelme süresine hiç değinmiyorum bile.
Oo.
Hastane yakın olmasa uğranmaz bile demiş. Yani genel olarak yavaşlıklarından ve lezzetinin kötü olmasından şikayetçiler.
En azından pis falan dememişler. Bu da bir umut.
Evet, ger- <laughs> gerçekten.
Umut doğdu içime.
Evet, o zaman girelim.
Hadi. Etli bir şey söyleyelim ama.
Yemek siparişim yok.
Nasıl yok?
Mutfağım kapandı. Sadece çay kahve.
Hep mi böyle?
Yok, dörtten sonra kapalı.
Dörtten sonra yemek yok mu?
Ama saat dört.
Yok. İşte şefim gittiğinden dolayı yemek siparişim yok.
Ne saçma ya. Başka bir yere, yakın bir yere gidelim yine.
Arkadaşlar şimdi yemek servisinin dörtten sonra kapandığını söylüyor. Saat dörde iki geçiyor. Zaten buraya oturalı on beş dakika falan oldu. Yeni topladılar burayı. Bayağıdır da kirliydi. Yani görünüş olarak restoran çok kötü durmuyordu ilk girişte ama şu an çok saçma. Ne alaka? Yani burada bir şey <laughs> tadamadığımıza göre farklı bir düşük puanlı bir kafeye gideceğiz mecbur.
Aynen. Hadi ne yapalım?
Gidelim. İkinci bir alternatif restoranımız daha vardı. Buranın da puanı iki nokta bir ve <laughs> şu, şu anda geldik.
Ve sanayiye giriyoruz. Yani sanayinin içinde.
Ben inanamadım, dedim gerçek mi? Sanayiye giriyor. Sanayinin içini gösteriyor.
Hayır.
Acaba yani yanlış mı yoksa cidden sanayinin içinde mi?
Yani hiç gitmek istemiyorum
Bilmiyorum.
Bu arada sanayi lokantaları genel olarak iyidir.
şu an.
Öyle mi?
Evet, sanayi toplu.
Sanayi lokantaları diye bir şey mi var?
Evet, tabii canım.
Ve yorumlar şöyle.
Hı.
Sanayinin içine kafe koymuşlar.
Bulana kadar canımız çıktı. Ayrıca her şey çok kötüydü, berbattı. Çalışanlar ilgisizdi. Asla tavsiye etmiyoruz.
Küflü salata diyor ikinci yorumda.
Biri de demiş ki sabah sekiz otuzda açık değiller, içeride elemanlar var ve kapıyı açmıyorlar. Poğaçalar soğuk geliyor, para harcayıp mekan açmışlar ama yürütecek birikim yok. Ve son bir yorumda demiş ki menüde yazan hiçbir şey yok. Servis elemanı bilgisiz, menü ufak ve doyurmuyor, fiyat uygun değil. Genel olarak menüde yazan şeyler yok diyorlar. Yani sanayinin içindeki bir kafeden ne bekliyorsun?
Evet, ben çok endişeliyim.
Bilmiyorum.
Hemen gidelim ve bir an önce bitsin.
En azından dörtten sonra yemek yok demezler inşallah.
İnşallah.
Hadi gidelim.
Buyurun, ne alırsınız? Karnıyarığımız var, döner var şu anda. Bir de kuru fasulye var.
Ben e, döner merak ediyorum.
Ben de kuru fasulye alayım.
Evet, siparişimizi <laughs> verdik.
Yani görüntü olarak güven vermedi.
En azından görüntü olarak hiç güven vermedi ama çalışan tatlıydı, ilgiliydi.
İlgiliydi, evet.
En azından öbüründen iyiydi. Bir de sanayi içinde olduğu için full buradaki işçiler var.
Çok gürültülü yani.
Aynen, bayağı ses var. Bu arada bizim yemek mi geldi?
Aa, çok hızlı, çok iyi.
<laughs> Bayağı hızlı, çok fazla ve güzel görünüyor.
Ay çok oldu sos.
Hızlısınız.
Son saatler ya. Bir an önce bitirip gidelim.
Aa, eve gideyim.
<laughs>
<laughs> Evet.
Aa, tanıyorsunuz.
Ay.
Arda'dan. Aa.
<laughs> Tanıdım arkadaşlar. Nasıl kötüleyeyim şimdi ben burayı?
Kanka temiz midir Yağmurcuğum?
Plastik mi istesek acaba?
Plastik de şimdi çok sıcak ya. Direkt kansere davetiye yani.
Direkt lavaşı bana.
Mantıklı konuşuyorsun.
Şimdi benimki de gelsin, bekleyelim. Daha sonrasında tadıma geçelim. Bir şey kokuyor.
Evet.
Ya şimdi önyargıyla gelmiyorum bu arada düşük puanlı diye. Ne otele öyle gittim ne de buraya öyle geldim ama gerçekten girdiğim andan itibaren çok çok yoğun bir kötü bir koku.
Ya kötü demeyelim, ağır. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ya bilmiyorum Tuğba abla, çok yiyesim gelmedi de.
Şimdi çok pikmi diyecekler ama gerçekten midem biraz bulandı ya.
Bir bak tadına ama en azından. Ben bakıyorum şu an.
Önce kuru fasulyenin tadına bakmak istiyorum.
Aynen.
Daha iştah açıcı duruyor. Güzel bence. Yani ben kuru fasulye çok sevdiğim için anlayabiliyorum. Gurmesi oldum.
Aynen. Kötü değil, güzel. Aynen.
Şimdi şunun tadına bir bakalım. Çok ses var ya.
Evet. Umarım çok ses karışıklığı olmaz.
Bağırarak konuştukları için değil mi?
Evet. Aşırı kalabalık değil çünkü. Kötü.
Kötü. Yani kötüden kasıt şu.
Harbi kötü.
Su. Aa, bu ne? Şöyle bir şey çıktı.
Pirincin kurtlusu gibi bir şey yani. Çok tatsız pilav. Yediğim en bayat patates olabilir. O yüzden yemiyorum.
Şimdi biraz gergin bir şekilde etini deneyeceğim.
Evet ya. Kötü kokuyor.
<laughs> Biraz korkuyorum gerçekten.
Ben de. Ben,
Arkadaşlar hani konu da et olduğu için hani böyle çok büyük bir porsiyon almayı beklemeyin.
ben bu kadar alsam olur değil mi?
Bu eti soğanla birlikte pişiriyor olabilirler mi? Tam öyle bir koku. Bak ya anlarsın. Soğan sanki soğanlı dolu bir tencerenin içinde pişmiş soğan da geliyor.
Evet. O koku soğan kokusu.
Olabilir. Öyle düşününce daha iyi oldu şu an.
Daha yenilebilir geldi, evet. Yani aslında kötü değil.
Evet.
Ama kokusu o kadar kötü ki insanın iştahı kapanıyor. Ben kuru fasulye yerim bu arada. <laughs> Sonra
<laughs> Yağmurda ne pikmi yazacaklar yoruma.
ayran nasıl?
Güzel ayran. Katı biraz. Ben katı sevmiyorum.
Vallahi kuru fasulyeyi beğendim. <laughs> Puanlamamı ve yorumlamamızı arabada yapalım bence.
Evet.
Çalışanlara da ayıp olmasın. Ben kuru fasulyeyi bitireceğim ama. Ben ilk restoranla başlamak istiyorum. Oraya da sonuçta gittik.
Evet.
<laughs> Oraya direkt sıfır puan <laughs> veriyorum. Bir falan da değil yani. Yemek vermediler.
Dörtten sonra kapanan restoran gerçek mi?
Beş bile değil ya.
Dörtten sonra nasıl kapanırsın sen?
Diğer işletmeye için ne düşünüyorsun?
Diğer işletmenin çalışanları bir kere çok tatlıydı. Güler yüzlüydü.
Hızlı ilgilendiler.
Hızlı ilgilendiler. Yemek hızlı geldi.
Evet.
Sıcak geldi.
Evet.
Pilav hariç. <laughs>
Pilav çok kötüydü. Şimdi yalan yok.
Yani ben kuru fasulyeyi beğendim aslında. Hijyen olarak da ben hijyenini aslında hani göremedim ama herkes önlüklü falandı. Ya et çok beni gerçekten kötü etkiledi yani.
Olabilir.
Çünkü o çok kötüydü. Bir ısırık bile alamadım. Kokusu çok ağırdı çünkü. Hizmete ben dört puan veriyorum. Lezzete puanım bir maalesef.
İki ya. Kuru fasulye en azından o kadar kötü değildi.
Tamam, iki verelim. Konum için <laughs> sıfır. O zaman bir de yorum yapalım.
Hizmet için teşekkürler. Çalışanlar ilgiliydi.
Ama döneri asla beğenmedim ve yiyemedim.
Lezzet için.
Totalde üç puan vermiş olduk. Evet, şimdi sıradaki işletmemiz bir tane kuaför. Kuaförün puanı çok düşük. bir buçuk puanı var Google'da ve yorumlar şu şekilde. Saçımı eşit kesmedikleri için yaptıkları işe saygı duyup düzelttirmeye gittim. Üslupları çok kötüydü. Böyle basit bir durumla başa çıkamayıp müşteriye bu şekilde davranıyorlarsa diğer müşterilerle ne yapıyorlar merak içerisindeyim demiş. Bir puan vermiş. Bir diğer kişi demiş ki sombra yaptırmak için gittim. İlk saç boyama işlemimde kendi doğal saçımın üzerine yaptılar. İlk başta her şey güzel, içime sinen bir boya oldu. Sonrasında ise facia yaşadım. Bir ay sonra cila için gelin. İlk cila ücretsiz denildi ama ücret aldılar. Gerçekten çok kötüydü. Kimseye tavsiye etmiyorum. Genel olarak yorumlar kötü. Şimdi ben yakın zamanda saçımı kestirmeyi düşünüyorum. O yüzden aslında kuaföre de gelmişken saçımı kestireyim diyordum. Fakat kesimle alakalı çok negatif yorum var. Biraz korktum. O yüzden makyaj yaptırmayı düşünüyorum. <laughs> Ki geri döndürülebilir bir şey olsun. Normal, sıradan böyle şık bir makyaj isteyeceğim. Hatta makyaj zaten silinebilir. Diyeceğim ki akşam ben gidiyorum davete diyeceğim. Bana böyle çok güzel, deli dolu bir makyaj yapsın. Böyle renkli renkli bir şeyler yapsınlar. <laughs> Bakalım nasıl bir makyaj yapacaklar. O zaman kanka biraz <laughs> gel, biraz ileride konuşacağım.
Ne oldu sana öyle?
<laughs> <laughs> Abi biraz daha uzaklaşalım da. <laughs> Neye uğradığımı gerçek manada. <laughs> Yani bilmiyorum ne desem, şu an çok tuhaf hissediyorum. <laughs> Kuaför küçüktü. Kimse de yoktu zaten. Bir tane işte çalışan o kadın kızı gördünüz. O ilgilendi. Şa- gayet tatlıydı aslında ama yani bu saçla makyajla hiçbir şey yapılmaz. <laughs> Puanlamayacağım çünkü puanlanacak bir şey yok açıkçası. O yüzden direkt videoyu bir... <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi ki bu kuaförde saçımı kesmedim. Bu serinin ikincisi yüksek puanlı işletmeleri yorumladım, gelsin mi? Eğer gelmesini istiyorsanız tekrardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Gel buraya Tuğba Eroğlu. <laughs> Yoldaşım, can yoldaşım, hep arkada bekleyen Tuğbiş ablamla.
İyi ki bu kuaförden arkada bekledim. Allah'ım şükürler olsun.
İşleme gelseydin sen de ya, geldi yemek yedi.
Yok.
Altınlarım vardı bitti mi? Dolarlar, eurolar bitti mi? Aman mı söndü, başın mı döndü?